Giriyorsunuz bilmem ama hangi ülkeye girerseniz girin, o ülkeye girişte, yani vize alarak veya vatandaş olarak aranızda bir sözleşme var, bir akit var. Yani o ülke, o ülkedeki insanların tamamını, bütün toplumu temsil eden kurallar bütünü ve siz buna sadık kalacağınızı söz vererek giriyorsunuz. İster kendi ülkeniz olsun, ister yabancı bir ülke. Dolayısıyla bir Müslümandan beklenen ahdettiği zaman, herhangi bir sözleşmeye imza koyduğu zaman, taraf olduğu zaman ona doğrulukla karşılık vermesi. Velev ki kafirlerle bile olsa. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e kafirlerle sözleşme yaptığında فَمَا اسْتَقَامُوا لَكُمْ فَاسْتَقِيمُوا لَهُمْ. Onlar size dürüst davrandığı sürece, yani dosdoğru, siz de onlara dosdoğru davranın. Dolayısıyla bizim tarafımızda gadir olmaz. Yani karşı tarafa gadretmeyiz. Anlaşmayı yere vurmayız. Ha öyle demiştik ama artık böyle yapıyoruz diye hıyanet etmeyiz. O bakımdan bunu yabancı bir ülkede bile yapamayız. Yani en düşünün, hangi kafir ülkeyi düşünürseniz düşünün. Çünkü ne kadar kafir kimselerden oluşursa oluşsun oradaki insanlar bizim hedef kitlemiz. Onlar, ha Müslümanlar böyle davranıyor, dürüstler. Niye dürüstler? Dinlerin gereği böyleymiş. Yaradan, yani kendi dinlerinde yabancılar da olsa onlarla dürüst muameleyi tanrıları, yani Yaradan, biz Allah diyoruz, onlara emrediyormuş. Biz bu yolla biliyorsunuz Uzak Doğu'ya ticaret yapan İslam tacirleri bugün Türkiye'den bile daha çok Müslüman nüfusa sahip olan Endonezyalılar, Malezyalılar böyle Müslüman oldular. Tüccarlar İslam tüccarlarıyla işlem yaparken, otururken, kalkarken hallerine baktılar. Dediler biz de bu dinden istiyoruz. Bu ne kadar güzel. O yüzden Resulullah buyuruyor ki İyyâkum vel kezib. Aman ha! Siz siz olun, yalandan uzak durun. Bu Allah'ın Resulü'nün altın öğütlerinden bir tanesi. İyyâkum vel kezib. Siz siz olun, aman ha! Yalandan uzak durun. Ya yalan ne olur vesaire derseniz Allah'ın Resulü diyor ki öyle deme. Fe innel keziba yehdi ilel fucur. Çünkü yalan fucura, azgınlığa, taşkınlığa götürür. Fucur da cehenneme götürür. Yani yalan küçük gibi gözükse de, basit gibi gözükse de bir sonraki adımı kişiyi taşkınlardan, facirlerden eyler, o da cehennemlik eyler. Aman ha, siz siz olun, sıdka, doğruluğa tutunun. Çünkü doğruluk fe innel birra fe innes sıdka yehdi ilel birri. Bir yani iyi kimse olmaya kişiyi götürür. Bir de ebrar çoğulu cennete götürür. Şimdi bu öğüdü kulağına küpe etmiş olan biz ümmetin çocukları ister hani dediğiniz gibi bir iktisadi planda olsun, ister başka bir açıdan olsun, hangi sözleşmede taraf isek bu tarafta bulunuşumuzu sadakatle, asla hıyanete başvurmadan son ana kadar götürmek durumundayız.